Bir tiyatro oyununu inceleme ve değerlendirme yazısı yazmak istiyoruz. Sevgili Metin hocamız bize bu konuda bilgi verecek. Söz sende Metin Hoca.
Merhaba arkadaşlar. Bir tiyatro oyununu inceleme ve değerlendirme yazısı hazırlarken şu adımları takip edebilirsiniz. Oyunu izleme ve not alma. Öncelikle tiyatro oyununu dikkatlice izleyin ve önemli noktaları not alın. Karakterlerin tasvirleri, oyunun teması, sahne tasarımı, kostümler, müzik ve ışık kullanımı gibi unsurlara dikkat edin. Genel özet. İncelemenize bir giriş yaparak oyunun genel konusunu kısaca özetleyin. Kimlerin oynadığını, hangi mekanlarda sahnelendiğini ve temel konusunu okuyucuya aktarın. Karakter analizleri, ana karakterleri ve onların gelişimini analiz edin. Karakterlerin davranışları, motivasyonları, ilişkileri ve içsel çatışmaları hakkında yorumlarınızı paylaşın. Karakterlerin performanslarını da değerlendirin. Tema ve mesajlar, oyunun temalarını ve iletmek istediği mesajları belirleyin. Toplumsal eleştiriler, insan ilişkileri, ahlaki sorunlar veya diğer tematik unsurlar üzerinde durun. Yazarın ne tür bir mesaj vermek istediğini anlamaya çalışın. Sahne tasarımı ve görsel unsurlar. Oyunun sahne tasarımını, dekorasyonunu, kostümlerini, ışık ve ses kullanımını değerlendirin. Bu unsurların oyunun atmosferini nasıl etkilediğini ve izleyiciyle nasıl etkileşim kurduğunu belirtin. Dil ve performans. Oyunun dilini ve yazım tarzını inceleyin. Yazarın kullanımı olanaklı olup olmadığını, diyalogların etkileyici olup olmadığını, performansların gerçekçiliğini ve duygusal derinliğini değerlendirin. Etki ve değerlendirme. Oyunun size nasıl bir etki bıraktığını ve izleyici üzerindeki potansiyel etkisini değerlendirin. Oyunun güçlü ve zayıf yönlerini açıkça belirtin ve genel olarak oyunun size neler kattığını yazın. Sonuç ve öneri. İncelemenize bir sonuç bölümü ekleyerek oyunun genel değerlendirmesini yapın. Olumlu ve olumsuz yönleriyle birlikte oyun hakkında okuyuculara ne önerdiğinizi belirtin. Belki kimlerin bu oyunu izlemesi gerektiği veya bu türden oyunları sevenler için nasıl bir deneyim olabileceği gibi önerilerde bulunabilirsiniz. Bu adımları takip ederek kapsamlı ve derinlemesine bir tiyatro inceleme ve değerlendirme yazısı hazırlayabilirsiniz. Ayrıca yazınızı okuyucular için ilginç ve etkileyici kılmak için kişisel deneyimlerinizi ve duygularınızı da eklemeyi unutmayın.